Evet arkadaşlar, yeni sponsorumuz Hesap.com.tr. Bu siteden en güvenli ve en hızlı şekilde Zula altın alabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken siteye kayıt olmanız. Aşağıda yorumlar kısmında linkimi bırakacağım. O linkten kayıt olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kayıt olduktan sonra arama kısmına girip Zula yazmak. Oradan kategorilerde Zula'nın ürünlerini görüyorsunuz. Zula altını kısmına geliyorsunuz. En uygun fiyata burada Zula epinleri satılıyor arkadaşlar. Buradan nasıl almanız gerektiğini bilmiyorsanız eğer yukarıda bakiye yükle kısmına tıkladığınızda orada size bir seçenekler verecek. Hangi yöntemle yüklemek istediğinize dair bakiyenizi. Orada bakiye yükledikten sonra atıyorum 16.250 Zula altın alacaksınız. 204 lira yüklüyorsunuz. Bakiye siteye düştüğü zaman gelip burada satın ala basıyorsunuz. Oradan sonra sağ üst kısımda siparişlerime geliyorsunuz. Burada şu an benim siparişim olmadığı için gözükmüyor ama burada aldığınız ürünler gözükmekte. Oradan app'inizi kopyalayıp oyuna yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Ekstra yapmanız gereken bir şey yok. Hadi o zaman videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Zula Teşkilat geldi ve sizlerle beraber bu videoda onu inceleyeceğiz. Ana ekranımız değişmiş. Görüntüsü birazcık daha siyahımtırak olmuş. Sunucular boyutları biraz kısalmış galiba. Çünkü 13 sunucu sanki görmüyorduk. Bana sorarsanız fena değil gibi, güzel olmuş. Sol tarafta oyuncu bilgimiz de değişmiş. Bu da fena değil. Yani fena olmamış şu an görünürde. Lobilere bakalım nasıl olmuş. 20 tane hediyemiz gelmiş. Ayarlarımız nasıl gözüküyor? Grafikte direkt menüyü değiştirmişler. Güzel olmuş. Yani böyle en azından daha karışık olmamış en azından. Diğeri biraz karışıktı. Burada daha detaylı olmuş. Güzel olmuş. Ses daha mantıklı. Bir menülendirme yapılmış. Bunlara zaten pek önemi yok. Sosyale de güzel. Eski dizayna göre daha iyi olmuş. Crosshair ayarlama. Her şeyi daha bir ekrana sığdırmışlar. Daha mantıklı olmuş. Daha güzel olmuş. En azından uğraştırmıyor. Hoşuma gitti ya, ben beğendim. Ne oluyor kanka? Aa, özel teklifte böyle mi olmuş artık? Daha mantıklı. İçini göstermesi daha güzel olmuş. İyi. Lobilerin görünüşler böyle olmuş. Sanki sembollerde birazcık değişiklik var gibi duruyor gördüğüm kadarıyla. Onun haricinde çanta nasıl gözüküyor? Bu da güzel olmuş. Genişletmişler sanki ekranı çantalarda. Evet, güzel gibi. Onun haricinde neler var başka? Market zaten o normal gözüküyordur. Aa, markette senin elindeki silahların desenlisi mi gözüküyor? Bunlar normalde sıfır gözükmüyor muydu lan? Bak bu da değişmiş galiba. Ben bilmiyor olabilirim bu arada. Cahil demeyin bana. Buradan hadi canım, buradan silah ekleyebiliyoruz mu? Okey. Güzel olmuş. Özel teklif butonu güzel olmuş. Görevler zaten pek beni alakadar eden durumlar değil. Klan görünüşü nasıl? Bunda bir pek farklılık yok. Bu da aynı gibi. Onun haricinde neler var başka bakabileceğimiz? Yükseltmeler nasıl gözüküyor? Yani güzel gibi. Eskisi nasıl tam hatırlamıyorum ama fena değil gibi. Silahın böyle desenli gözükmesi. Üründe nasıl gözüktüğünü gerçekten hiç hatırlamıyorum. Onun haricinde özelleştirme nasıl gözüküyor?
Böyle desen eklemişler sadece oraya. Yani fena değil. Değişiklik iyidir abi. Değişiklik olması güzel olur her zaman. Bakalım onlar yine ne yapalım abi. Zula ne farkı var? Zula aynı gibi. Hiç kullanmadım hayatım boyunca. Oyun içinde ne değişiklikler var? Onlara hemen bir bakalım. Hemen bizim klasik yayında girdiğimiz gemi nerede abi? Yani gemi haritası bulayım da girelim. O lobiyi de değiştirmişler. Fena değil gibi ama şu arkadaki saydamlık sanki nickleri birazcık şey yapıyor gibi ya. Hani engelliyor ya görmeyi. Mesela Memocan'ın nickini okurken zorlanır insan birazcık. Biraz fazla saydam olmuş gibi arkası. Ama bu lobi başlamıyor galiba. Çıktım. Bir tane buldum. Girelim abi, dur. Girmeden önce şunu bir takayım. Lan dur, o hazır butonu sandım onu. Özel teklifi hazır butonu sandım, basıyorum. Yükleme ekranı da değişmiş. Daha detay, daha iyi olmuş gibi sanki. Eskisine nazaran. Beğendim. Fena değil. Bu ne? Heal barı değişmiş. Silah barı falan değişmiş. Sağdaki altımızdaki ne peki? Adam öldürme şeyi değişmiş. Oo, B'deki de değişmiş. Daha güzel olmuş bak. Daha net olmuş en azından. Güzel. Scoreboard da değişmiş. Scoreboard diyorum. Aynen scoreboard oluyor. La bir durun. Oyuna bakıyoruz. La oynatacaksınız beni ha. Onlar yine taba basıyorum. Bir şey diyeyim mi? Tab da güzel olmuş ha. Fena değil. Beğendim. En azından kağıt görünümü yok. Eskiden böyle bir kağıt görünümü vardı. Onun düzelmesi güzel. Oo, kafadan vuruş da değişmiş. Hadi bakalım. Oyun tamamıyla değişmiş neredeyse. Normal kill aldığımızda nasıl? Oo. Demek ki bu saatten sonra bunu çok göreceğiz kafadan. Adam mı atladı buraya? Kasap. Burada bir adam vardı. Bak cambarını şeyde yapmışlar. Renge göre de ayarlamışlar. Vay be. Bu da gelişiyor be. Anam mermi. Lan dur, nereye gidiyorsun? Allah. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence kötü olmamış. Benim hoşuma gitti. Fena değil yani. En azından oynadığımız bir oyunun hani bazı konularda gelişmesi bence ben okey verdim ya. Fena değil. Hoşuma gitti yani yeni görüntü. Çoğu şeyi değiştirmişler galiba oyunun içeriğinde. Öldürmedir, görünümdür, bu tab vesaire. Silah sekmesidir. Allah. Güzel olmuş ya, beğendim. Sizin fikirleriniz ne? Hemen yorumlarda fikrinizi paylaşın benimle. Orada bir discussion yapalım. Fikir alver yapalım.
Oğlum. O değil de. Arada gene vuruyoruz be. Alma pompalı. İzin vermiyorum. Bazen zorlanıyorum vururken. Yaşlılık be. Ben beğendim ya gerçekten. Webcam'in orada harita var. Benim şimdi. Şu taraf. Bu mikrofonun olduğu taraf. Tam şu tepemde. O değişmemiş galiba. O aynı duruyor. Onda bir farklılık yok. O yüzden onu göstermeme gerek yok sanırım. O da değişmeyi versin be. Bu kadar değişiklik. Gene iyidir yani. Beğendim. Hoşuma gitti. En azından göze bir farklı gelir. İnsanlarda biraz heves oluşur. Oynama hevesi. Ya bende mesela şey var. Bir şey yıllar boyunca aynı devam ettiği zaman insan ister istemez sıkılıyor. Ama mesela ufak bir değişiklik bile göze güzel gelebiliyor. Oo. Pat vuruyoruz. Allah. Pompalı oynuyor ya. Acaba maç sonu bitişi nasıl? Maç sonu ekranı. Onu merak ediyorum. Onda ne gibi değişiklikler yapmışlar? Onu görmek lazım. Ama sevmediğim bir şey var. Yani gözüme hoş gelmedi. O desen gözükme tarzı var ya. O kötü olmuş. Ben onu beğenmedim. Şu bak desen sol altta gözüküyor ya. Yarısı kesilmiş silahın falan. Bence o güzel olmamış. Oğlum adam yanında indi aşağı la. Allah belanı vermesin senin. Kör. Bir salsanıza. Bu kardeş de oynasın. Ne diyeyim ki kanka? Ne diyeyim ki? Bana onu söyle. Ne diyeyim ki? Ya sakın yakınına girmeyeyim ya senin. Valla seni bayarım yoksa. Sola pikliyor, sağdan ölüyoruz. Allah sizi kahretmesin. O ne kanka? Triple pick yedik. Aa, görev şeyi de değişmiş. Görünümü. Yat aşağı. Al kanka. Ben de bunu sana hediye ediyorum. Beni tryhard'a bağlayacaksınız. Vallahi bağlayacaksınız. Yat. Bu ne pompalıymış ki kanka. 50 metreden tek atıyor neredeyse. Allah sizi kahretmesin. Her yerde pusuyorlar. Her yerde.
İlla biz de pusturacaklar ya. Bu ne kanka? Buraya niye smoke atarsın? Oğlum siz harbi çok değişik. Öyle bir ölüm kalım maçına girdim ki. Allah aşkına. Kurt Bey. Püh senin kafatasına bir tane. Ekranda bir değişiklik yok. Bura olduğu gibi kalmış gördüğüm kadarıyla. Burayı değiştirmemişler. Bakalım. Oyun lobisi, maç sonu lobisi. Bu ses ne kanka? Peki. Maç sonu lobisi daha güzel olmuş, daha net olmuş, daha görünür olmuş. Hoşuma gitti burası da. Evet mesela daha arkadaş ekleme bu var mıydı? Ben bu arada o kadar detaylar bilmiyorum. Bu eğer yoksa mantıklı olmuş arkadaş ekleme. Direkt lobiden çıt diye ekleyebiliyorsun. Onun haricinde kill scoreboard'u güzel gözüküyor. Bu ne? Ekran kaydı al diyor. Okey. Lobiye döndük. Bura aynı. Harca kazan nasıl? Burayı hatırlamıyorum. Bunlara baksam da gerçi hatırlamıyorum. Burası sanki aynı gibi. Değişiklik anlamadım. Eskiden bir ara ilk geldiğinde yaptırdılardı bize. Lobiden bir çıkayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda gördüğünüz gibi Zula Teşkilatı inceledik. Sizin yorumlarınız neler? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Beğendiyseniz en çok ne hoşunuza gitti? Beğenmediyseniz de en beğenmediğiniz şeyi yorumlarda yazın. Onun üzerinden fikir alışverişi yapalım. Merak ettim. Üstün körü baktık. Yani güzel, hoşuma gitti. Bence yenilik iyidir abi. Ben beğendim. Fena olmamış yani. O dediğim gibi skin görünümü sadece şöyle göstereyim. Şu gösterim benim pek hoşuma gitmedi. Hani o güzel gelmedi. Onun haricinde diğer her şey okey gibi yani. Sıkıntı yok. Yenilik iyidir abi dediğim gibi. Benim hoşuma gitti. Ellerine sağlık diyelim. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.